Arabalar versus lav başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, Cars V S kanalı açıklamada oranın çok sevilen videolarından lav versus arabaları izleyeceğiz.
Uy.
Tamam, bu lava arabalar nasıl karşı koyacak
Woohoo.
Aa, suya bakın.
bilmiyorum. Ya da buradan mı geçmeye çalışacak arabalar?
Suya bakın. Şey olmamış mıydı?
Oo. Şelale gibi olmuş.
Bu lav şelalesi olmuş yaz.
Ee, içine...
Buradan geçebilecek mi arabalar? Bence geçemeyecek. beamng Drive oyunu tabii ki gerçek değil. Böyle bir lava zaten yaklaşamazlar bile sıcaklığından.
Ana.
Ama bu araba diyor ki bir dakika olmaz diyor, ben gidiyor. Gidiyorum diyor, geçecek sandım.
Gerçekten araba diyor, biliyor musun? İçinde kimse yok. Kukla da yok.
Aynen, araba konuşuyor. Araba diyor ki bak aynen bu eski videolarında kuklalar yoktu zaten.
Bu araba da aynı şekilde.
Bak ben buradan geçerim diyor, geri dönmeyeceğim diyor ve uçuyor geçiyor. Ve geçti sanırım.
Hayır. Geçti.
Oh.
Ve güzel geçti. Hasar almadan geçti.
Aa, polis.
Ha, polis arabası da sen nasıl kendini tehlikeye atarsın diyor.
Aa.
Onu kovalamaya başlıyor.
Burada arabalar konuşuyor.
<laughs> Ve bu da diyor ki baktı polis gitti, ben de geçerim buradan diyor ya, o geçtiyse ne var ki diyor ama bence geçemeyecek.
La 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 la.
Uhu, yandı.
Aa.
Geçerken sıcaktan yandı.
Geçe yanar da gerçekten, biliyor musun? Ona böyle çok yaklaştığın anda Allah bilir kaç dereceye çıkıyor.
Anam.
Ah, bu sefer de itfaiye.
Ambulans da diyor o yandı, benim de onu gidip söndürmem lazım diyor. Ambulans diyorum, özür dilerim, itfaiye. O da söndürmeye gidiyor.
Dönerken kendi de hasar aldı birkaç yere çarparak.
<laughs> Güzel, yeni arabalar mı gelecek? Bu da diyor ne güzel hepsi gitti diyor, ben de geçerim diyor da bu da yanacak bence.
Hayır ya, sen nereye gidiyorsun ya?
Bak dokundukları anda yanacaklar belli. Dokunmadan geçmeleri lazım.
E düş bari de aşağısı su.
Diğeri.
Ve hala geçiyor gidiyor. Aa, güzel söndü.
Aa.
Kendi kendine söndü. İlginç.
Bu arabada olsaydık şanslı.
Bu da ben de geçerim diyor da bu da geçemeyecek bence.
Sen var ya içinde kaldın.
Allah.
Hadi lavla yürü aşağı.
En geçemeyen de bu oldu.
Aa! Yandın, patladın, kül oldun ya.
<laughs> Ve suya düşerse şansı diyeceğim mi?
Biraz hızlanaydın bari.
Bunun şansla alakası yok artık, yani çok zor.
Kalmadı, sürükleyip gidiyor.
Aa! İnsan varsa ya adı suya düş.
İleriki bölümlerinde kuklalar var da bu bölümde kukla da yok yaz.
Evet. Jos. <laughs> Sesi duydunuz.
Güzel.
Uy.
Bunlar geçer. Bunlar çok rahat geçer.
Wow.
Hot Wheels şey değil mi ikinci?
Aynen Hot Wheels arabalarına benziyor. Canavar arabalar.
Woohoo! Geçemedi.
Geçtiler de bir tur yanarak geçiyorlar.
Yandılar. Bunlar zıplayamadı, yandılar.
Ama şey olmuyor ya. Bir, belli bir süre sonra sönüyorlar.
Söndü.
Bu geçemez.
Sen küçücük bir şeysin ya. Nasıl geçeceksin sen?
İçinde kukla olunca böyle daha güzel oluyormuş canlar.
Evet.
Ben kuklaları daha çok seviyorum.
Ana.
Bu lav akıntısına kapıldı.
Haydi.
Ay yanmıyor. İ, a, i, i.
<laughs>
<laughs>
Yanmasa da artık çarparak paramparça oldu.
Paramparça.
İz, içinde insan olsa esel.
Oo. Au.
Şu anda gel.
<laughs>
Buradan da suya.
<laughs>
Ha, suya buluştuğu yerde lav böyle bayağı duman çıkıyor.
Oo, Lamborghini, Lamborghini.
Bu uçar ya, buna bir şey olmaz. Yok.
Çok uçtu.
Bu da olması gerekenden fazla
Fazla
Polis
uçtu.
uçtu.
arabası e, bak yeniydi.
Polis arabası da aynı şeye yakalandı.
Yeniydi ya.
Demek ki fazla hıza gerek yok.
Lamborghini. Lamborghini.
Suya çakıldı.
Aman. Lamborghini sen de. Bu geçer. Bu geçer.
Bu güzel giderse bu
Bu geçemez.
Kaliteli araba.
geçebilir.
Kaliteli.
Hayır.
Ana durdu.
Ben dedi buradan geçemem. Aa yükseldi de gidiyor.
Yandın.
Ama böyle gidemezsin. Ne kadar yükselirsen yüksel, lav yani sonuçta.
Yandın abi. Yandın abi, yandın, yandın, yandın.
Ay İteledi.
Aa, aa, araba ya, araba, araba, ara.
<laughs>
Bitti.
Araba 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 yok
<laughs>
İçindeki insan, içindeki insan kalır.
artık.
İnsan yok, kukla var zaten. Normalde kuklalar da koymamışlar.
Buldum.
Bu saman taşıyor bir de.
Kuklayı da koymuşlar.
Samanlar direkt yanacak.
Sen al hepsini attın. E kendin git bari. Samanlar kalsın burada.
Ya bir süre sonra alevler sönüyor ya, geçebilen kurtuldu sayılır diyeceğim de burada samanlar varken.
Sanki son anda dur işte, durdun işte, dur.
Uy.
Yok, bu kendini zorla şeye attı.
Tekeri battı.
Erimeye başladı bu da. Yol boşsa otobüs de geçemez. Boş değil de zorlamayın bence böyle.
E dolu. Nitro açtı. Gördün mü otobüsün nitrosunu?
<laughs> Hızlandı ama bu da aynı şekilde geçemedi canlar.
Neyse yolu açtı diyeceğim ama yolu da daha fazla mı tıkadı, ne yaptı?
Yok, bir nebze yolu açtı. Artık rahat geçebilirler. Dediğin gibi nitrosu varmış arkasında. Otobüsün arkaya nitro bağlamışlar.
Ama çıkamadı.
Bu geçer gibi.
Bu geçer ya, rahat geçer bu.
Allah, içinden görüntü.
Bu çok hızlı.
Uhu! İşte çok hızlı oldu, çarptı.
Ya geçiyorlar da aslında. Şey olmuyor. Alev sönüyor bir süre sonra bak. Yok.
Ya bir de lavın içine gidiyor.
Aa!
Babam
Gidiyor.
Ya bu lastik var ya, lava dokunduğu anda erir zaten gerçek hayatta.
olsa daha düzgün.
Ama bu gidiyor.
Biz geçemeyiz bu lavdan.
Babam olsa daha düzgün.
Bak kukla koymuşlar. Ben geçemem. Ben böyle bir lavın içinden geçmem.
Babam olsa geçer geçer.
Geçmem geçmem.
Geçmez.
Allah, kuklaları.
Sen hayal ürünü bir dünyada yaşıyorsun.
Aa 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 kuklalar. Arkadaki ko
Hiçbirine bir şey olmadı.
Ve otobüs uzun olmasından kurtardı biraz gibi.
Hoppa. Aa, önü bırakmış.
Sadece ön şeye gitmiş. <laughs> Kaportası gitmiş.
Bu ne?
Bu geçerse şaşırırım da yavaşladı ya.
Triportör.
Yavaşlamaması lazım.
Bu geçemez.
Allah.
Baksana üç tekeri var.
Hızlı gitseydi belki.
Oo, bu ne?
Tesla. Bu geçer mi?
Geçer geçer.
Tesla Truck.
Uhu, ay çarpmayaydı.
Cybertruck. Aa.
Hayır hayır. Araba güzel. A araba.
Çarpmasaydı iyiydi de.
Hadi hadi dayan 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 hadi. Hayır hayır.
Ya yaz ne kadar sağlam olursa olsun bunun dayanma şansı yok.
Hayır. Yes.
Yok o kadar yüksek. Bak tekeri burada.
Ee, ay. Çok şükür arabaya bir şey olmadı. Kurtarırlar geri.
Ve alt yola geçtiler sanırım.
Aa teker gitti.
Ya o üstteki yoldan değil, alt yol biraz daha hızlı şey gibi, düzgün
Un un un.
Oo, ağaca girdi.
gibi diyordum.
Ağaca çarptı.
Yol lava temas etmemeleri lazım.
Bak.
Aa, Coca-Cola.
Tastikola. <laughs> Hayır, tastikola.
Coca-Cola içmiyoruz.
Biz hiç kola içmiyoruz ya.
Hiç kola içmiyoruz. Kola sağlıklı bir şey değil canlar.
O yüzden o yüzden iyi ki yanmış.
Kesinlikle siz de içmeyin.
İyi ki yanmış.
Ay, yanmasın da ya,
İyi.
Gidiyor.
içmeyelim de. Hayır.
Bu ne?
Ana.
Bunda tüp var.
Aa tüp var. Patlayacak.
Yapma lütfen.
Hayır.
Ve tüple lava girerse patlar diyordum, patlamadı.
Bombik. Bomba, bomba etkisi görecek.
Dibinde patlayacağız. Dibinde patlayacağız.
Yok, patlamadı.
Patlamadı. Ee buradan nasıl geçeceksin kardeş? Şimdi patlayacak ama.
Yani şimdi patlar herhalde.
Aa.
Oo, patladı.
Şimdi patladı.
Bu niye bu kadar patladı? Lava direkt temas ettiği için mi acaba?
Herhalde.
Bak araba çok güzel. Lütfen yapma. Ne olursun yapma.
Ay arkasında da şey var.
Yapma. Yapma. Yapma.
Bence de yapma yani. Karavanın falan da vardı.
Yapma.
Lavdan geçen ilk araba oldu farkındaysanız. Onun haricinde doğru düzgün geçen olmadı.
Aha. Aha.
Ya bunların geçme şansı zaten yok. Ama bak sönüyor bir süre sonra.
Tüte tüte gidiyorlar.
Normalde sönmez canlar da oyun olduğu için sönüyor.
A few minutes later.
Bak kurtuldu mu? Hayır. Bu sönmemiş.
Bu sönmedi.
<laughs>
Patlıyor bir yerden sonra.
Belki bu geçebilir.
Bunun da karavanı var. Hızlı gidiyor. Karavan
İçinde
Karavan olmasaydı kendi geçecekti biliyor musun?
gitti.
Karavanda da deri koltuk falan var.
<laughs>
<laughs> tuvalet.
Aynen.
Aynen, sanırım klozeti de patladı.
Ha.
Bu geçebilir düzgün giderse, düzgün gidemiyor.
O içi zaten farkında mısın ne oldu?
Bu beamng Drive oyunundaki en parçalanan araba ve şey var, gördün mü? Plastik sandalye var.
Plastik sandalyeyle. Oo, daha girerken parçalandı.
Burayı düzgün bir rampa yapsalardı birçoğu geçecekti ama.
Şöyle yukarıya uçacak şekilde.
Rampa düzgün olmadığı için aynen geçemediler.
Araba. Arabayı da yazık oldu.
Taksi geçebilir.
Arabada da taksi tot. İçinden bir gösterirsin.
Evet. Evet, içinden gösteriyorlar.
Zor.
Aa!
Tırı göstermediler bize, karşıdan da tır geliyormuş. Bunun geçme ihtimali de sıfıra sıfır bitti. Bak direkt havada çarptılar.
Ya içinizde bir kimse olmadığı için görmüyorsunuzdur bu arada.
<laughs> Aynen. Ya bir de bunun konteyneri varmış arka tarafta.
Konteyner görüşürüz.
Allah. Çok kötü.
Bu farklı bir harita mı? Farklı bir harita sanırım.
Hayır, en üstünde patlayan lavın en üstünde.
Aa aynen, üstüne çıkmışlar Yaz Dağı'nın. Buradan geçemezler ama ya.
Hayır da nereye geliyorsun kardeş? Ha kapatacaksın mı? Ne yapacaksın? Kendinle mi kapatacaksın yolu?
Bu niye böyle bir şey yaptı?
Aha.
Ben de zannettim ki beton falan döküp kapatacak.
Bu süzüle süzüle aşağı kadar gidiyor. En çok hasar alan da bu olacak zaten.
E tabi.
Bir
Tabi.
Aynen canlar, Cars V S kanalında çok fazla gördüğünüz üzere video var. Oraya da abone olmayı unutmayın. Ayrıca devamı gelsin isterseniz de güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.